Esra Hanım merhaba.
Merhaba.
E, bu videoda işçinin işverenden alacakları için açtığı dava türlerinden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Biraz bize bilgi verir misiniz alacak davalarıyla ilgili?
Tabii. İşçi e, işten haklı sebeplerle ayrıldı veya sözleşmesi feshedildi. Bu durumda öncelikle yine dava şartı olarak arabulucuya başvurmak koşuluyla anlaşılmama olması halinde e, mahkemeden kıdem ve ihbar tazminatı, yıllık izin ücret alacağı, maaş, e, maaş alacağı, aylık ücret alacağı gibi alacaklarının kendisine ödenmesi talebiyle dava açabiliyor.
E, Peki bu yani işveren işçiyi e, işten çıkardıysa ve tazminatını alamadıysa ayrı bir süreç. Bir de işçinin e, haklı bir şekilde feshettikten sonra alacağını için dava açması ayrı bir süreç herhalde.
Hı hı.
E, benim merak ettiğim işçinin ayrıldıktan sonraki süreci. Yani bir örnek vereyim, profesyonel hayatta çok karşılaştığım bir şey.
Hı hı.
İşçi fazla mesai ücretlerini alamıyor. Alamadığını iddia ediyor. Ve işverene bir noter kanalıyla bir ihtarname gönderiyor. Benim hesabıma beş yıllık fazla mesai ücretimi yatırın. İşveren bunu yatırmadığı takdirde işçi ben sözleşmemi tek taraflı feshettim diyor ve işten ayrılıyor. Sonrasında da e, benim kıdem tazminatımı ve fazla mesai ücretimi e, ödenmesiyle ilgili dava açıyor.
Hı hı.
Bunu biraz açabilir misiniz? Yani burada ne gibi unsurlara dikkat etmek lazım?
Tabii ki. Ee, burada işçinin haklı sebeple iş sözleşmesini feshet, feshetmesi durumu söz konusu oluyor. Bunu da her türlü delille ispat edebilir. Yazılı, sözlü ve tanık deliliyle ispat edebilir. İspatını sağladığı takdirde, örneğinizde olduğu gibi eğer fazla mesai ücreti yatırılmamışsa ve bunu da ispat edebiliyorsa o zaman e, davasını açıp kazanabilir.
Yani o zaman bir hani iş yerindeki bir mailleşmesi, yani belli bir saatten sonra, işte ne bileyim belki iş yerinde kamera varsa bu kamera görüntülerinin mahkemeden talep edilmesi, mahkemece, veya bir çalışma arkadaşının e, şeyi tanıklığı, bunların hepsi geçerli diye anlıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hepsi geçerli. Hatta bunlara ek olarak e, civar iş yerinde çalışanlar, e, eğer kartlı sistemle işe giriş çıkış yapıyorlarsa bu saatlerin dökümleri de e, çok faydalı olur.
Peki e, mesela mobbingi de bu kapsama alabilir miyiz? Yani çalışan iş yerinde bir baskıya uğruyorsa, mobbing düzeyinde bir baskıya, e, bu zam- o zaman da tek taraflı feshedip böyle bir dava açabilir mi?
Kesinlikle açabilir, evet.
Anladım. Peki sizin ekleyeceğiniz e, farklı bir bilgi var mı? Yani süreler konusunda özellikle bir dikkat edilmesi gereken süreler var mı bununla ilgili?
Şöyle, e, daha önce de bahsettik. İş davalarında sürelere çok özen gösterilmesi gerekiyor. Tek tek süreleri burada sıralamak tabii ki çok zor. O yüzden e, bir avukatla çalışmakta her zaman için fayda var.
E, orada tabii şey de çok kritik. E, başıma daha önce birkaç kere farklı e, arkadaşlarım da geldiği için biliyorum. Bu fazla mesai ile ilgili davalarda, yani fazla mesai nedenle haksız, haklı fesih davalarında sonradan alacak davasına dönen e, orada süreler çok önemli. Örnek veriyorum, e, kişinin mesaisi dokuz altı e, ama se- mesela tanık diyor ki sekize kadar çalışıyordu diyor.
Hı hı.
Ama sekize kadar olduğu zaman toplam kırk beş saati aşmadığı için aslında orada mahkeme işverenin lehine karar verebiliyor. Yani örnek veriyorum, dokuza kadar çalışıyorsa ve sekize kadar diyorsa e, bu hakkını kaybetmiş oluyor çalışan. Yani böyle teknik konularda da danışmakta fayda var bir avukata diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii ki dediğiniz gibi ama burada bir kritik noktada haftalık kırk beş saati ama günlük on bir saati aşan çalışmalar fazla mesai olarak kabul ediliyor.
Anladım. Yani e, genelde haftanın beş günü çalışılıyor.
Hı hı.
E, öyle düşünülüyor ama aslında e, şeyde altı gün olarak göründüğü için orada bir kafa karışıklığı oluyor.
Evet.
O yüzden bir profesyonel hizmet almakta, destek almakta fayda var.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim bilgiler için.
Rica ederim.